Yasir, Yüsra yavaş olun anneciğim. Yüsra sevdin mi annem?
Evet.
Evet, canlı müzik var.
Anne bir gün
Yasir sen sevdin mi?
Kocaman. Evet. Kocaman olmaz.
Yüsra bana bakar mısın? Nasıl sevdin? Çok mu az mı?
Çok.
Yusra'cığım. Yusra'cığım ne için geldin anneciğim buraya?
İşte.
Eğlenmek için mi?
Evet. Evlenmek için.
Yasir sen?
Ben de evlenmek. Anne bak.
Aferin.
Orada su var. Evet.
Evet.
Akıyor.
Hadi gezelim be.
Bak bak.
Yüsra koşma tamam mı? Yasir ne yapıyorsun? Deli, deli gibi hareket ediyorsun ya. Yüsra çimlere basma gel. Yürü geç. Yüsra yavaş yürüyün tamam mı annem? Çimlere basmayın, kenardan geçin. Yüsra. Yasir. Konuşsana arkadaşlarından.
Yani anne baksana.
Şaşkın.
Rengarenk bak.
Ne var? Evet. Yüsra.
Anne sana adamlar oturuyor yemek.
Evet. Yüsra. Hadi kaydıraktan kay anneciğim. Salıncağa geçelim ondan sonra da tamam mı? Yavaş düşersiniz. Yasir yavaş anneciğim. Yüsra.
Anne ben kayıp geliyorum.
Yavaş. Öp.
Anne mavi kaydırağa geç. Mavi kaydıraktan gel.
Tamam. Bekliyorum.
Anne. Anne. Abi.
Ne yapıyorsun Yasir? Yüsra nerede? Yasir, Yüsra nerede?
Bilmiyorum anne.
Ne yapıyorsun?
Anne. Anne. Bak. Oradan çıkamam.
Düşersin Yusra'cığım, oraya çıkma kızım. Düşersin, in aşağıya de. Efendim?
Anne. Anne. Anne.
Aa, abin yanına geçsene Yüsra.
Ben geldim. Anne bak. Bula.
Tamam hadi kay kızım.
Tam içinden bakacağım.
Tamam hadi bakayım içinden.
Anne.
Oh.
Anne bak.
Yasir öyle yapma, düşersiniz. Yüsra yapma.
Ne? Ne yapıyorum?
Yapma kızım yapma, düşersin bak.
Anne. Lütfen yanıma gel. Yanıma gelecek.
Yapma anneciğim.
Ne?
Yasir, Yusra yavaş annem, tamam mı? Yavaş.
Aa, anne ben kızdım.
Yusra diğer tarafta annem.
Kocaman oldu.
Tamam hadi kay anneciğim. Kay kızım.
Ya buradan bakacağız.
Hayır oradan düşersin ama.
Aa, buradan da.
Tamam hadi bakıyorum, hadi kay.
Hem burada alttan bak.
Tamam hadi Yusra.
Anne, Üstü, Üstü kay hadi. Önce
Hayır düşer anneciğim, yapma öyle.
şuraya bak.
Tamam hadi bakıyorum.
Oradan bak.
Tamam hadi Yusra.
Tamam anne. Anneciğim. Dedi. Anne ben kay.
Tamam hadi sallayayım seni.
Ben de.
Yavaş. Bekleyin. Yasir.
Anne, anne. Ya çok.
Tamam bekle de abini birazcık sallayayım.
Bakın. Arkadaşım. Arkadaş.
Tamam.
Arkadaşlar bakın. Saçımı kestirdim.
Evet, okul olacağı için arkadaşlar tıraş oldu.
Anne ben sallasana.
Yasir.
Anne çok havalı. Anne ya şeyler önce.
Tamam Yasir'i de sallayayım.
Aa, anne ne yapalım anne? Sana sarılacağım ben de.
Ama nereye gidiyorsun Yasir? Yasir koşmuyorsun. Sallayayım mı Yusra'cığım seni?
Anne dur. Dur dur.
Sallayayım mı? Ama gideriz bak, eve götürürüm o zaman.
Dur anne.
Yusra sallanmıyorsun ama.
Anneciğim dur. Bunu.
Tamam. Yasir baban nerede? Yasir. On, baban nerede?
Bilmiyorum.
Babana bakalım, babana çağıralım, jeton alalım, tamam mı anneciğim? Jetondan çalışıyor onlar. Tamam mı Yusra'cığım?
Jetonla nasıl çalışıyor anne?
Babandan alalım. Gel.
Ah, ah bak böyle mi çalışıyor?
Evet, hadi gel.
Anne geliyor.
Yusra gelir misin?
Dur ben de bineceğim. Anne bekle ben de bineceğim.
Düşersiniz annem.
Buna.
Ama düşersin, dikkatli bin, tamam mı?
Ben önce. Ay, kadar gitti. Anne.
Yusra, Yasir.
Hadi gidelim.
Yasir düşersin.
Onu ben basacağım çok.
Yusra, in anneciğim, geleyim mi?
Evet.
Gel hadi aşkım.
Ben buna bineceğim.
Yasir şu tarafa geçelim, gel birazcık da. Hadi.
Anne ben bas bacağımı vurdum.
Ağrıdı mı bacağın?
Ben bacağımı hemen aldım.
Yusra. Yusra. Gelir misin? Yusra.
Ben önce adamın yanına bineceğim.
Gel kızım. Yasir hadi.
Tamam anne. Önce adam ne yapıyor?
Hadi gelin önce adamı aslan dedim ben.
Yasir, Yüsra gelir misiniz?
Hadi gel anne. Babam, babanla gidelim. Babandan jeton alıp mı çalışıyor?
Tamam Yüsra burada kalsın, biz gidelim de.
Jet, anne o jetonla mı çalışıyor?
Evet. Gel kızım.
Jeton kart mı anne?
Annem şöyle bozuk para gibi aynı oluyor.
Küçük mü?
Gel babana bir bakalım hadi. Gel şu tarafa geçelim ya Yüsra, gelin. Canlı müzik var arkadaşlar burada.
Anne!
Yavaş koşmuyorsunuz. Yasir. Yavaş. Yüsra düşersiniz. Yavaş kızım. Yüsra. Düşersin. Yapmıyorsun bak orada Yüsra. Hayır.
Aa!
Yüsra.
Anne yok. Ben buna bir...
Düşersin. Yasir. Yasir bu taraftan geçin hadi. Şu tarafa geçelim. Baban yanına geçelim hadi. Baban yanına geçelim oğlum hadi. Yüsra gelir misin?
Anne ben buraya geçiyorum.
Hadi gel kızım. Yasir. Yapmıyorsun annem.
Hadi çıkarsın.
Yüsra düşersin. Düşer. Kız.
Anne, anne.
Şuradan geç şöyle.
Çıkar.
Yüsra şuradan yap gel. Gel şuradan tırman Yüsra. Tırman.
Anne,
Gel gidelim hadi. Yüsra kalsın. Yüsra biz gidiyoruz. Yüsra gel.
anne ben hiç buraya çıkmadım.
Gel hadi anneciğim.
Yusuf gel.
Oo, Yüsra. Ne oldu? Tamam gel anneciğim gel. Ben sana oradan çıkamazsın dedim değil mi Yüsra'cığım? Gel. Tamam gel gel gel. Tamam kızım gel. Gel hadi. Ben sana mama alacağım şimdi. Tamam annem gel. Gel. Yüsra. Gel aşkım. Tamam hadi gel. Gel. Yanıma gelir misin Yüsra'cığım? Küstün mü Yüsra? Küstün mü anneciğim? Kız orada kaldın. <laughs> Yüsra.
A A S A.
Yüsra orada kalırsın, orada bekle tamam mı? Yasir'le geçelim. Hadi gel Yasir. Yasir sen gelmiyorsun gel. Hadi gidelim. Yüsra orada kafan kalır anneciğim. Gelir misin? Bak orası tehlikeli gel. Hadi gidelim. Gel kızım. Tamam biz gidiyoruz gel. Yasir araba, araba gelirse anneciğim bekle.
Yüsra düşersiniz anneciğim.
Su. Suya akıyor bak.
Tamam hadi o tarafa geçelim. Koşmuyorsun Yüsra, yavaş. Yusra'ya baksana Yasir çılgınlar gibi koşuyor. Koşma bak, Yusra'nın koşuşuna bakın arkadaşlar.
Anne.
Yüsra.
Anne. Kaç.
Çimlere basma Yasir. Yasir çimlere basma diyorum, sen çimlere basıyorsun ya. Yüsra buraya gelir misin? Kız. Yüsra düşersin, içine düşersin.
Anne. Anne.
<laughs> Elim batmış, bir şey olmaz. Gel üstüne sürme gel.
Anne. Kay. Kay bak.
Düşersin Yüsra, yavaş. Yüsra. Yüsra.
Anne.
Yüsra gelir misin? Tamam sen orada kal Yüsra. Tamam otur.
Bakın arkadaşlar güzel mi? Bak. Hadi göstersene.
Bana baksana Yasir. Tamam. Yüsra. Yüsra gelir misin? Gel buraya. Yasir, Yüsra düşersiniz ama niye öyle yapıyorsunuz? Hayır Yüsra. Yasir arkadaşlarınızla vedalaşın, gelin hadi.
Arkadaşlar kanalımıza abone olmayı, like atmayı unutmayın.
Abone olmayı, like atmayı unutmayın. Hoşça kalın.
Hoşçakalın.